iki bin sekiz yılında gerçek kimliği bilinmeyen bir kişi Satoshi Nakamoto takma adıyla bir kripto para icat etti. Hepinizin Bitcoin olarak bildiği bu merkeziyetsiz kripto para açık bir koddur. Şifreli ve anonim kodlarla tanımlanır. P iki P yani eşler arası teknolojisini kullandığından her türlü finansal işlemin eşler arasında güvenli bir ortamda kaydedilmesini sağlar. Satoshi Nakamoto otuz bir Ekim iki bin sekizde Bitcoin, eşten eşe elektronik nakit ödeme sistemi başlıklı bir white paper yayınlayarak kriptoloji adı verilen şifreleme sistemiyle bir dijital para biriminin hayata geçeceğinin müjdesini vermiş oldu. Bitcoin'in altyapısı. Bitcoin, şifrelenmiş işlem takibi sağlayan dağıtık bir veri tabanı olan blok zincir teknolojisi üzerine kuruludur. Blok zincir teknolojisinde kullanıcılar aracısız bir şekilde ağa bağlanabilir, yeni işlemler yapabilir, işlemleri doğrulayabilir ve yeni bloklar oluşturabilir. Her bir bilginin bloklar halinde gelişmiş şifreleme algoritmalarıyla birbirine bağlanarak kaydedildiği bu dağınık veri tabanı bir merkeze veya otoriteye bağlı olmaksızın işlem yapabilme imkanı sunar. Bitcoin, şifrelenmiş işlem takibi sağlayan dağıtık bir veri tabanı olan blok zincir teknolojisi üzerine kuruludur. Blok zincir teknolojisinde kullanıcılar aracısız bir şekilde ağa bağlanabilir, yeni işlemler yapabilir, işlemleri doğrulayabilir ve yeni bloklar oluşturabilir. Her bir bilginin bloklar halinde gelişmiş şifreleme algoritmalarıyla birbirine bağlanarak kaydedildiği bu dağıtık veri tabanı bir merkeze veya otoriteye bağlı olmaksızın işlem yapabilme imkanı sağlar. Bitcoin hiçbir merkezi sisteme bağlı olmadan çalışacak, dağıtık yapıdaki veri tabanının şeffaflığı nedeniyle hiç kimse tarafından manipüle edilemez. Peki Bitcoin'in amacı nedir? Blok zincir kullanan protokole ve onu destekleyen P iki P ağına hizmet etmek amacını güder. Ancak bu teknolojinin sunduğu imkanlar, esneklik ve pek çok alana uygulanabilir olması da Bitcoin'in pek çok kişi ve kuruluş gözünde bir yatırım aracı olarak konumlanmasını sağlamıştır. Bitcoin sınırsız mıdır? Bitcoin sınırsız değildir. yirmi bir milyon adet üretilecek ve bu sürecin iki bin yüz kırk yılında tamamlanması planlanmıştır. Peki Bitcoin nasıl çıkarılır? Bitcoin'in ortaya çıkarılmasına madencilik denir. Bitcoin madenciliği zorlu şifre çözümleriyle yapılır.
Böylece yeni bloklar ortaya konmuş olur. Yeni Bitcoin'lerin piyasaya sürülmesi de bu yolla mümkün olur. Bu zorlu işlemler karşılığında madenciler kazanç sağlar. Buna blok ödülü ya da madenci ödülü denir. Halving nedir? Halving, madencileri yakından ilgilendiren bir kavramdır. Bitcoin gibi madencilere çıkardıkları her blok karşılığında verilen ödülün belirli aralıklarla yarıya düşürülmesi anlamına gelir. Bunun sebeplerinin başında madencileri teşvik etmek ve üretim ile ödül arasındaki dengeyi oluşturmaktır. Bitcoin'de ilk halving işlemi iki bin on iki yılında gerçekleştirilmiştir. Peki Bitcoin nasıl değer kazanır? Toplam arzı yirmi bir milyon ile sınırlı olan Bitcoin'in fiyatı sadece arz talep ilişkisine bağlı olarak oluşur. Yatırımcıların Bitcoin alım satımlarıyla fiyatlar ve piyasa hacmi kendiliğinden şekillenir.